Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün size ilk sekiz abonemizi göstereceğim. Aslında on abone göstereceğiz. Evet arkadaşlar, on abone olunca da göstereceğim. Şimdi sekiz abone, bunlar biz bilirsiniz. Sefa ile benim kendime abone. Ondan önce ben abone oldum tabi. Ondan sonra Sefa abone olmuştu da Sefa yanlışlıkla abonelikten <laughs> çıktı. Onun yerine hemen Berat Taşkıran diye Taşkıran. Evet, Berat Taşkıran geçti. Ondan sonra Sefa abone oldu. Opsizer yetmiş bir abone oldu. Levent tabi arkadaşımız. Onun hatta Sikrun bölümü de çektik. Bilirler. Herkes bilir. Herkes bilmez. sekiz abone bilir. Ondan sonra Baki Ergün yedi abonesi var. Adamın kırk dokuz tane videosu var. Ondan sonra Mega P V P. Kendilerinin on iki videosu var. elli beş aboneleri var. Çok iyi hmm, video çekerler. Bir de Taha Soyunmaz arkadaşımız var. Kanalımız arkadaşlar gelişiyor. Son iki abonemiz gelirse dediğim seriler gelecek. Bu arada yarın e, Allah izin verirse tabi şey Fire and Sword çekeceğim arkadaşlar. İlk baştan başlayacağım. Yani YouTube'a bir son attığım videolar arkadaşlar buradan geliyor. Buradan görebilirsiniz. Oynatma listelerim burada. Videolarım kısmından da daha rahat görebilirsiniz. Fire and Sword'un ne olduğunu bilmiyorsanız eski videolarımızdan arkadaşlar gelip şuna veya şuna bakabilirsiniz. Mount and Blade serisi iptal arkadaşlar. Onun yerine şu videoyu izlerseniz görürsünüz. Hmm, Happy Wheels falan arkadaşlar. Kanalımız dediğim gibi gelişen bir kanal. İnşallah arkadaşlar on aboneye ulaşırız. Sadece iki kişiye ihtiyacımız var. Arka fonunu hala düşünüyoruz. Ne koyalım diye. Bir şey buluruz inşallah ona da. yüz doksan görüntülenmemiz var. sekiz abonemiz var gösterdiğim gibi. Arkadaşlar size gerçekten çok teşekkür ederim. En çok şey izlenen video herhalde şu. otuz yedi görüntülenme. Arkadaşlar iki abone daha olursa adınızı videolarımızda duyururum. Gerçekten sizi çok seviyoruz. Yorum atın arkadaşlar. Yorumlarınızdan hiç sıkılmayız. Her zaman cevap vermeye çalışırız. Umarım sesim size daha iyi gel- gelmiştir.